Martılar. Hadi, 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 hadi.
Doch ich brauche dich, denn ich brauche dich, denn ich liebe dich. Sie liegt in meinen Armen, ich kann es nicht ertragen. Es war ihr allerletztes Wort, ich liebe dich dein Risiko.
Adam adam.
Abi okul açlığımı çıkartmaya çalışıyorum da bir tane su alır mısın?
Hiç nakitim yok abim be.
Abi sen YouTuber mısın?
Evet.
Abi kanalın ismi ne?
<laughs> Ata Berkay Denizci. Çok abonem yok ama benim.
Ee, kaç abonen?
Küçük kanal. yedi yüz abonem var.
Ha tamam abi.
Oğlum bir moralim bozuldu. Olmadı mı lan? La. <laughs> Sorumluluklarımdan kaçarken ben. Afiyet olsun. Yarasın koçuma. Altına sıçacağına yürü git kaç.
Müzik seni eğlendirsin, gerçeklikten uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştirebileceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Ben bir beyaz Türk'üm. Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğu. Politik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile gezmeye borca yordum. Adalet öldü. Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum. Bugün söylediğimiz bütün şarkıları İran'daki onurlu kadınlar için söylüyoruz arkadaşlar. Milyarlara bölünüp hayata dağılan bir yıldızın tozuyum. Oyunun kozuyum, yalancının pozuyum ben, inancın özüyüm. Şiva'nın gözüyüm, git diyenlere inat bu gece Mevlana'nın sözüyüm. Denizin taşıyım, karışığım ve yaşlıyım yar. İnsanların gülümsemeyi unutmalarına karşıyım. Umudun arşıyım, gece mi itiraf devletleri sanki. Ben İstiklal Marşıyım. İyi ki varsınız. İnşallah tekrar görüşürüz.